Dekanlarla Sohbet başlıyor.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu HKÜ Radyo'dan herkese merhaba. Ben İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümünden araştırma görevlisi Leyla Turgal. Dekanlarla Sohbet programımızda bugün çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şener Büyüköztürk'le beraberiz. Hoş geldiniz hocam. Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Öncelikle hoş bulduk diyorum. Teşekkür ediyorum böyle bir fırsat için. Ben Şener BÜYÜKÖZTÜRK. Eğitimde ölçme değerlendirme uzmanlık alanına sahibim. Yaklaşık 9 yıldır da bu üniversiteye katkı sağlamaktayım. Yaklaşık 8 yılı geçen bir dekanlık dönemim var. Bu üniversitenin bir ferdi olmak, bu ailenin bir üyesi olmak bizi çok mutlu eden bir olay. Gerçekten mutlu olduğum bir üniversitede çalışma fırsatı verdiği için ben Allah'ıma her zaman için şükrediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sorularıma geçmek istiyorum. Öncelikle birinci sorumla başlamak istiyorum. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Eğitim Fakültesi hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Fakültemiz ilk öğrencilerini 2012 yılında aldı. Şu anda 5 lisans programımız var. İngilizce öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve rehberlik psikolojik danışmanlık. Bu 5 lisans programımız, 5'i de ulusal düzeyde kalitesi onaylanmış, akredite olmuş lisans programlarımız. Bunun dışında bizim toplam 6 yüksek lisans programımız, 3 de doktora programımız var. Lisans, yüksek lisans ve doktora programlarını yürüten toplam 43 öğretim elemanımız var ki bunun 31'i öğretim üyesi, 9'u profesör, 8'i doçent, 14'ü doktor öğretim üyesi, 12'de araştırma görevlimiz var. 43 akademik personelle yürütüyoruz. Bu yıl 2022-2023 bahar döneminde aktif olan 1274 öğrencimiz vardı. Bunun 1143'ü lisans öğrencimiz idi. Şu ana kadar 1344 mezun verdik. Bu yıl 220 mezunumuz var. Böylelikle hem Türkiye bilim hayatına hem de ülkemizdeki eğitim kurumlarına yeni 220 öğretmen daha kazandırdık. Bunun için de ayrıca mutluyuz.
Ne güzel hocam, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Üniversitemize, bizlere. Evet, ikinci sorumla devam etmek istiyorum hocam. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin diğer üniversitelerin eğitim fakültelerine göre farklılıkları neler? Sizce üniversite adayı öğrencilerimiz neden fakültenizi tercih etmeli? Hangi avantajları sağlıyorsunuz? Neden Hasan Kalyoncu Üniversitesi, neden Eğitim Fakültesi hocam?
Şimdi güzel bir soru. Önce neden Hasan Kalyoncu Üniversitesi sorusunu cevaplamaya çalışayım. Daha sonra da neden Eğitim Fakültesi ya da Eğitim Fakültemizin diğer eğitim fakültelerinden farkını. Şimdi neden Hasan Kalyoncu Üniversitesi? 9 başlıkta bunu kısaca bir iki cümleyle anlatacak olursam her başlıkta. Bir sefer öğrenci memnuniyeti en yüksek üniversitelerden bir tanesi Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Öğrenci memnuniyetinin yüksek olması ne demek? Her üniversite der ki biz öğrenci odaklıyız der. Ancak bunu hayata geçirmezler. Biz gerçekten üniversite olarak öğrenci odaklı ve bu anlayışı kendimize temel prensip olarak kabul etmiş bir üniversiteyiz. Bunu da yansıtıyoruz ki bağımsız bir sivil toplum kuruluşu TÜMA tarafından yapılan araştırmalarda, örneğin 2022 yılı verilerine göre tüm üniversiteler arasında memnuniyeti en yüksek 13. üniversiteyiz. Öğrenciler tarafından değerlendirilmiş vakıf üniversiteleri arasında ise 73 vakıf üniversiteleri arasında 9. sıradayız. Peki sadece bizi ön plana çıkaran, farklılaştıran bu mu? Hayır, yeşil bir üniversiteyiz. Yani Türkiye'de, bırakalım Türkiye'yi, dünyada yeşil kampüs olma özelliğine sahip en iyi 400-500 üniversite içerisindeyiz ki Türkiye'de en iyi vakıf üniversiteleri arasında 4. sıradayız. Bu kampüsün yeşil olması sadece bahçeleriyle, çiçekleriyle, ağaçlarıyla değil. Aynı zamanda yenilebilir enerjisiyle de ön plana çıkıyoruz. Üniversitemiz şu anda yaklaşık üçte birini kendi tükettiği enerjisinin üçte birini kendisi üretiyor. Bu bence mükemmel bir farklılık diye düşünüyorum. Bir başka noktası bu üniversite, Hasan Kalyoncu Üniversitesi, İpek Yolu'nda kurulmuş olan bu üniversitesi araştırmacı, yenilikçi bir üniversite. Yenilikçi araştırmacı endeksine göre, ki bu endekste TÜBİTAK kendisi belirliyor, yine en yenilikçi, en girişimci üniversiteler arasındayız. Vakıf üniversiteler arasında baktığımız zaman en üstlerdeyiz. Ama devlet üniversiteleri arasında da önemli bir yerimiz var burada. Şimdi tabii bu vakıf üniversiteleri arasındaki ve genelde toplam üniversiteler arasındaki yerimiz sadece yeşillikte değil, sadece memnuniyette değil. Örneğin biz Scimago denilen bir endekse göre, Scimago'nun yaptığı bir sıralamaya göre gerçekten de araştırma endeksinde vakıf üniversiteleri arasında en iyi 4. sıradayız. Yani araştırma geliştirme var, yenilikçilik var, yeşil bir kampüs var. Peki bu üniversitenin bursluluk durumu nedir? Genelde baktığımız zaman yaklaşık her iki öğrenciden bir tanesi burslu. Tam bursluluk oranı %40'ı geçmiş bir üniversite. Bu da bu üniversitenin ne kadar adının önünde vakıf vardır. O vakfa ne kadar layık olduğunu, bunun yerine getirdiğini, gereğini yerine getirdiğini görüyoruz. Kampüs imkanları. Bu üniversitenin kampüs imkanlarının içerisinde sosyal imkanlar, fiziki donatılar, spor imkanları, fitness merkezleri, spor salonları, hatta Batı üniversitelerinde olmayan golf sporumuz ve golf sahamız var bizim burada. Yani yeşil basketbol, voleybol, futbol sahalarından bahsetmiyorum. Bir golf. Yani onun dışında kampüs içerisinde, kampüse ulaşımı da düşündüğümüz zaman Gaziantep'in hemen her bölgesinden üniversitemize ulaşımı sağlayan belediyenin sunduğu otobüs imkanları var. Üniversitenin kampüs içerisindeki marketiyle, kafeleriyle, kırtasiyesiyle yaşayan bir kampüs olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar üniversitemizi öne çıkartıyor. Eğitim açısından da baktığımız zaman eğitimin niteliği açısından üniversitemizin fakültelerinde ve meslek yüksekokullarında bulunan programlar ya akreditasyon sürecinde nitelik kalite açısından ya da akreditasyonu almış bölümlerimiz var. Bu da bizim vizyonumuzu gösteriyor nitelikli eğitim açısından. Bu eğitimin bir parçası olarak da diğer üniversitelerden farklı bir tarafı uygulama odaklı bir üniversite. Ki vizyonuna da bunu yansıtmış bir üniversite. Peki uygulama odaklı nedir? Biz burada sadece resmi staj programlarıyla değil ki sağlıktan eğitime, mühendislikten iktisata hemen her bölümümüz uygulama odaklı gitmektedir. İkinci sınıftan itibaren gözlem gibi bir takım derslerle uygulamalar zemin oluşturuluyor ve hemen arkasına 3. sınıf ve 4. sınıfta ise önemli ölçüde sektörde, sahada uygulama imkanları yaratılıyor. Bunların bir kısmı resmi staj programları, bir kısmı da resmi olmayan ama dersler kapsamında yürütülen staj imkanları. Gerçekten böyle bir üniversitenin içerisinde neden eğitim fakültesi diye sorusuna gelecek olursak, üniversitelerin ya da eğitim fakültesini düşünelim. 3 tane temel işlevi var. Birincisi nitelikli eğitim sunmak zorunda. Hasan Kalyoncu Üniversitesi Eğitim Fakültesine bakıyorum. 5 lisans programı var. 5 de ulusal düzeyde akredite olmuş. Niteliği akredite olmuş. Eğitim süreçleri, uyguladığı yöntem ve teknikler akredite olmuş. Peki eğitim fakültesi bunu nasıl sağlıyor? Nitelikli eğitimi. Biz her yıl kendi programlarımızı ve çıktılarımızı ve süreçleri her yıl periyodik bilimsel araştırmalarla izliyoruz, değerlendiriyoruz. Sektörden gidip dönütler alıyoruz, mezunlarımızdan dönütler alıyoruz, devam eden öğrencilerimizden dönütler alıyoruz. Bunu periyodik bilimsel araştırmalarla her yıl Aralık ayında yapıyoruz. İnformal görüşmelerle ve sektörden sahadan aldığımız görüşmelerle yapıyoruz. Niteliği sağlamak önemli ve niteliği tutmak ve daha da ileri götürmek önemli. Eğitim Fakültesinin bu anlamda onaylanmış bir mührü var diye düşünüyorum. Bizim üniversitemizde de var ama ben fakültemde daha da ön plana çıkarttığımız, bizim fakültemizde daha ön plana çıkarttığımız bir başka olay var. Eğitimde biz yetkin insanlar yetiştirmek istiyoruz burada. Alanında yetkin, iyi bir öğretmen olsun. Öğretmenlik bilgi ve becerileri yüksek olsun ama bu bizim için yetmez. Aynı zamanda sosyal, duygusal destek vererek onların manevi gelişimlerini de önemsiyoruz. Bu ülkeye, bu millete, bu vatana bağlı, erdemli insanların yetiştirilmesini de önemsiyoruz. Ve bu konuda Resmi programlarımız dışında ekstra programlarla, faaliyetlerle desteklemeye çalışıyoruz öğrencilerimizi. Bizim eğitim fakültemizin Türkiye'deki diğer eğitim fakültelerine bir farkı da şu. Biz bilimsel üretim kapasitesi bakımından, yayın bakımından ve bilimsel üretim kapasitesi bakımından hem nicelik hem nitelik en iyiler arasındayız. Örneğin TÜBİTAK'ın her yıl yaptığı üniversite yetkinlik analizi raporu var. 2023'te yayınladığı, Mayıs ayında yayınladığı bir rapor var. Bir önceki raporunda da aynıydık. En iyi birinci bölgedeyiz. Şöyle 4 bölgeye ayırıyor üniversiteleri ve ben eğitim açısından konuşuyorum. Eğitim fakülteleri ve eğitim birimlerini. Eğitim fakültemiz Hasan Kalyoncu Üniversitesi en iyi birinci bölgede. En iyi birinci bölgede vakıf üniversiteleri arasında en iyi üçüncü sıradayız. Tüm 97 eğitim fakültesi arasında baktığımız zaman en iyi 18. sıradayız. Bu bizim bilim üretmede bilimin niceliğini ve niteliğini ortaya koyan faaliyetlerimizin bir sonucu. Bunu kim onaylıyor? Bunu TÜBİTAK onaylıyor. Bağımsız kuruluşlar onaylıyor. Biz hem akademisyenlerin bilim üretmeye yönelik TÜBİTAK Ar-Ge projelerini destekliyoruz hem de öğrencilerimizin. Türkiye'de öğretim elemanı ve öğrenci sayısını göre bir normlaştırdığımız zaman, standartize ettiğimiz zaman en fazla öğrenci Ar-Ge projesi yapan fakülteyiz. Eğitim fakülteleri arasında. Bu bizim için çok önemli. Akademisyenler açımızdan da baktığımız zaman 31 öğretim üyesine düşen TÜBİTAK Ar-Ge projesi 8 tane tamamlamışız son 5 yılda. Şu anda 3 tane büyük proje yürütüyoruz. Ki bu büyük projelerimizden bir tanesini Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile birlikte yürütüyoruz. Biz genel proje yönetimi bizde, bir alt projeyi de Orta Doğu Teknik Üniversitesi yönetiyor. Bizim bu yaptıklarımız Türkiye'deki bilim hayatına bir katkımız, bilim piyasasına bir katkımız. Biz o nedenle diyoruz ki burada siz aynı zamanda bilimle iç içe olacaksınız. Çünkü öğrencilerimizi biz sadece derse girip çıkmakla değil, aynı zamanda yürüttüğümüz bütün projelerin içerisinde gönüllülük esasına bağlı olarak onların proje deneyimlerini, proje kültürlerini geliştirmeye çalışıyoruz. Bir başka nokta toplumsal katkı noktası. Bu üniversitenin çok önemli bir şeyidir aslında, vizyonudur. Bizim üniversite fakültemize de biz eğitimciler olarak acaba bölgeye nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Biz bunu hep düşünüyoruz. Hep bu bizim ajandamızda var. Örneğin hemen yanı başımızda Oğuzeli ilçesi var. Biz Oğuzeli ilçesinin anaokulundan liseye kadar tüm okullarına ulaşıyoruz. Tüm okullarında varız. Onlardaki hem çocukların daha iyi eğitim görmeleri için, öğretmenlerin kendilerini geliştirmeleri için, yöneticilerin kendilerini geliştirmeleri için, velilerin de bu eğitim süreçlerine daha olumlu katkı sağlamalarına yönelik bütünsel çalışmalarımız var. Öğrencilerimiz orada gönüllülük esasına bağlı çalışıyor. Kendimiz proje yürütüyoruz. Elbette Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Şahinbey İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile protokollarımız var. O protokol kapsamında da okullara katkılarımız var. Fakat bizim özellikle öğrencilerimizin sosyal, duygusal ve manevi gelişimine yönelik son yıllarda yaptığımız çalışmaların meyvesini nerede gördük? Bir pandemide gördük çok fazla. Bir de depremde gördük. Depremde benim gönüllü öğrencilerim sadece kendi fakültemin değil, örneğin İletişim Fakültesi'nde Enes, Mühendislik Fakültesi'nde Hamza ya da bendeki Süleyman, bu çocuklar birer kahraman. İşte biz bu çocukları aslında sosyal duygusal yönde üniversite içerisinde beslediğimiz için onların geçmişten gelen, hatta ailelerinden gelen bir kültürü burada pekiştirdiğimiz için en zor günlerinde, bu bölgenin en zor günlerinde bu çocuklarımız dağ bayır demediler, her yerde varlardı. Bu bizim eğitim fakültemizin öğrencilerimize resmi programlarla kazandırılamayacak olan bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da çok önemsiyoruz. Burada da ayrıca bizi huzur ve mutlu eden noktalar olduğunu söylemek istiyorum. Şu ana kadar söylemek istediğim neden eğitim fakültesi sorusuna cevabımı bu şekilde sınırlayayım. Belki başka sorularınız da vardır, yine açabiliriz. Buyurun size vereyim. Ben çok konuştum herhalde.
Çok teşekkür ederim hocam. Daha nice başarılar diliyorum. Az önce hocam staj imkanlarından ve burs imkanlarından bahsettiniz. Bunun yanında üniversitenizin eğitim fakültesi kapsamında kontenjanları nedir ve mezuniyet sonrası öğrencilerinize hangi iş imkanlarını sunabiliyorsunuz? Bu noktada da biraz bizi bilgilendirirseniz hocam.
Teşekkür ediyorum. Bizim 2023 yılında toplam 280 kontenjanımız var. Bu 280 kontenjanın %15'i, yani 36'sı, 41'i tam burslu. Bunun 5'i şehit çocukları veya şehit eşi için ayrılmış kontenjan. 280'den 41'i tam burslu, %100 burslu, %15 ediyor. %25 burslu öğrencimizin sayısı ise 140. Yani her iki öğrenciden bir tanesi de %25 burslu. Yani baktığımız zaman %25 bursluyla tam burslu yan yana koyduğumuz zaman her üç öğrenciden iki tanesi burslu. Bu gerçekten çok önemli bir başarıdır. Bu tabii ki Mütevelli Heyeti Başkanlığımızın, rektörlüğümüzün sağladığı imkanlar. Fakültemiz açısından da bu konuda da gurur duyuyorum. Onu özellikle söylemek istiyorum. Biz bu 280 kontenjanları genellikle dolduruyoruz. Yani biz neredeyse tam doluluk oranına ulaşan bir fakülteyiz. Bizim neden bu kadar tam doluluk oranına ulaşıyoruz? Neden bu kadar çok talep var? Çünkü bizim mezunlarımız kolay iş biliyorlar. Türkiye'de yeni Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin daha 2 hafta önce yaptığı açıklamada Türkiye'de bütün meslek dalları açısından en hızlı istihdam olan 6. sıradaki meslek özel eğitim öğretmenliği. Bize var.
Bizim 5 öğretmenlik programımız ki onların 4'ü öğretmenlik, birisi rehberlik, psikolojik danışmanlık. Türkiye'de ilk bir yıl içerisinde en hızlı istihdam edilen 20 alandan, 20 meslekten 4'ü. Yani çok hızlı bir istihdam imkanımız var. Bunun göstergesi ne? Bizim öğrencilerimiz mezuniyet durumundaki bahar döneminde daha diplomalarını almadan sözleşmeler yapmaya başlıyorlar. Ön sözleşmeleri. Kimle? Özel okullarla ön sözleşme yapıyorlar. Ki biz öğrencilerimizin çok önemli bir kısmı daha diploma almadan ön sözleşme yapıyor. Bir kısmı ise diplomasını aldıktan sonra, bir kısmını biz kendimiz özel olarak dekanlık bu konuda bölümler kendi işimizde organizeyiz. Gaziantep'in ve bölgenin özel okullarının ihtiyaçlarına göre ki oradan gelen verilere göre kendi öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Kendileri de bulabiliyorlar. Ve devlette çalışmak isteyenler tabii ki KPSS'yi bekliyor. Geçen sene Türkiye'de KPSS'de derece yapan, ilk 100 içerisinde bulunan kendi bizim öğrencimizdi örneğin. Yani düşünsenize KPSS'de Türkiye'de derece yapan öğrenci. Zeynep Şahin şu anda bizde master'a başladı PDR'de. Ya bizim için gurur. O nedenle gerçekten gurur duyuyorum. Bir başka noktada staj imkanlarını sordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim iki tane resmi staj programımız var. Öncelikle onlardan bahsedeyim. Birincisi kendi öğrencilerimizin 4. sınıfa geldikleri zaman her iki yarı yılda da yoğun bir okullarda ve eğitim kurumu rehberlik araştırma merkezi bu. Yoğun bir staj imkanları var. Burada fiilen sahada, sektörde bizim buradan bir koçluk yapan, ona rehberlik yapan bir öğretim üyemiz var. Staj yapan öğrenciye. Bir de uygulama okulundaki bir usta öğretmen arkadaşımız ona o öğretmen olarak rehber. Yaklaşık bir yıl boyunca fiilen kendisi ders anlatıyor. Kendisi aynı zamanda orada çocuklarla etkileşiyor. Böyle bir staj imkanı. Bu bizim resmi müfredatımızın içerisinde. Bir de Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin yaptığı ülke çapında herhangi bir ile gidip de staj yapabileceği yaz aylarında program var. Bu öğrencilerimize her ikisi sadece bizim resmi programımız değil, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin sağladığı imkan da çok güzel. Türkiye'nin herhangi bir yerinde ilgi duyduğunuz bir eğitim kurumunda ya da ilgi duyduğunuz bir kurumun eğitim ofisinde rahatlıkla staj yapabiliyorsunuz. Elbette adına staj demediğimiz ama uygulama içerisinde gönüllülük esasına dayalı bizim birinci sınıftan sonra, ikinci sınıftan sonra öğrencilerimizi yönlendirdiğimiz merkezler var, okullar var. Örneğin İngilizce öğretmenliğimiz her sene birkaç özel eğitim kurumundan, Erdem Okulları bunlardan bir tanesi. Bizim İngilizce öğretmenliği öğrencilerimizin ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğrencilerimizi alır. Gönüllü olarak orada yardımcı öğretmen olarak çalışırlar. Bu onların tabii becerilerini geliştiriyor.
Bu arada şunu da yani söylemek isterim. Bizim tabii bu çocuklarımıza sağladığımız, yani alanında iyi bir öğretmen olmanın gereği olan bilgi ve becerileri donatmanın dışında ve işte en son Mayıs 2023 yılında Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınladığı bir rapor var. Yani diyor ki gelecekteki işlerin için, gelecekteki işlerde başarılı olmak için ya da ortak sahip olması gereken beceriler nedir, yetenekler nedir diye bakmışlar. Bunlara baktığımız zaman bunlar resmi programların içerisinde tek başına kazanılacak yetenekler değil. Bilişsel yetenekler mesela, yaratıcılık becerileri, analitik düşünme becerileri gibi. Yılmazlık, çeviklik, esneklik gibi daha çok duygusal dayanıklı beceriler. Ya da big data, büyük data, yapay zeka gibi veri madenciliği, veri analizi gibi teknoloji okuryazarlığını gerektiren başka bir beceri. Bu beceriler hangi mesleği yaparsanız yapın, öğretmenlikte olsun, mühendislikte olsa, iletişimde olsa bir kişiyi başarıya götürecek temel referanslar. İşte biz ekstra programlar sağlayarak, ekstra bir takım etkinlikler yaparak öğrencilerimizin bu becerilerini de desteklemeye çalışıyoruz. Fakülte olarak üniversitede bu konuda bir vizyona sahip çalışıyor diğer fakültelerimizde. Ama ben hani fakültemi sorduğunuz için fakültemi özel olarak vurguladım. Teşekkür ediyorum.
Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim hocam. Programımızın sonuna geldik. Verdiğiniz bilgilerden dolayı da tekrardan size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.